Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta dünyamı gezdiriyorum. Durun, dünyamı girip geliyorum. Arkadaşlar vücut dünyamı girip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şehrimi tanıtacağım. Arkadaşlar şehrimde böyle yerlerden başlayalım. İlk önce bakın böyle buradan kulem var. Oraya en son gezelim. Böyle kuleden atış deneyleri falan yapıyoruz arkadaşlar. Buraya tren koyuyorduk. Bak arkadaşlar buralar böyle böyle şelale mi meşale mi, yani meşale değil de şelale mi, bir tane böyle şelale var. Arkadaşlar bunun ismini hatırlayan varsa söylesin. Burada bir tane balık tutma şeyimiz var. Buradan orada her, her şeyde her sandıkta iki tane şey var. Hop balığımızı tutalım. Gelecek hadi. Gelmiyor lan. Gelsene. Hadi balık. Hadi gelsen balık. Bir türlü gelmedi bu balık arkadaşlar. Gel. Arkadaşlar balık gelmiyor. Herhalde içinde. Aa geldi. Hayır ya, geliyordu tam da. Tam da gelmişti arkadaşlar. Hadi gel. Gelsene. Arkadaşlar balık gelmeyecek herhalde. Hmm, hadi gel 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 gel. Geliyor. Hı. Yakalamıştım be. Ne olur bir tane tutayım balık. Aa buldum. Aa, kirpi balığı. Neyse. İşte böyle şeylerimiz var. Dur şunu sonuna koyayım. Hı. Tamam arkadaşlar. Şimdi burada cennet evimiz var. Cennet evimize çıkalım. Yani cennet evi değil de bulutların üstünde bir evimiz var. Bakın ben videoyu durdurup çıkıp geliyorum. Arkadaşlar çıkıp geliyorum. Bekleyin ne olur. Evet arkadaşlar çıkın, böyle bir bulut evimiz var. Şimdi bulut evimize çıkıyoruz. Çıktık. Burada benim odam var. <laughs> Burada televizyonum, burada şey var. İşte böyle bir şey. Neyse ben aşağı inip geliyorum. Bu arada arkadaşlar buradaki sandığımda bir bok yok. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada bu evde çok bir şey yok zaten. Sadece bulut evi. Neyse aşağı atlayalım. Geronimo. Evet atladık. Burada benim Tukuda Dunguge Squid Game şeyim var. Burada ip atlama oyunu yaptım ama ip hareket etmiyor. Sadece havada duruyor. Bir de çok kötü yaptım. Burada bebeğimiz var. Burada amacım şu boşluklardan düşmemek. Hı? Ee, bak düştüm işte. Öyle düşmemek oradan. Bu kuleyi en son göstereceğim. Çok güzel çünkü. Burada arkadaşlar buraya bakmayın. <laughs> Arkadaşlar bu arada bakın bur- ot- buraya oturunca dokuz yüz doksan dokuz milyon dolar kazanıyorsunuz. Burada yazıyor. Ve burada o kuleden ok atışları var. Hmm, ok testi. Burada da benim evim var. Normal evim. Cennet evim gibi değil. Yani burada böyle ışığın kapıdan açabiliyor. Burada da sandığımda böyle şeylerim var. Çıkalım. Burada iksirciyim ben arkadaşlar bu arada. Burada iksirlerim falan var. Benim iksir evim de var. Bu evimin yanında. Görüyorsunuzdur. Hatta tavukları bağlı. Bu tavuklar hep yumurta yapıyor. Ben de yumurtalarını burada biriktiriyorum. Neyse, aa dur. Şu yumurta buraya koyalım. <laughs> Burada benim iksir evim burası. Sadece tavukları da koyuyorum oraya. Bakın burada benim daha evimdekinden daha çok iksirim var. Arkadaşlar bakın şurası niye boş diyebilirsiniz. Orada bir tane ben kuvvet iksiri içmiştim. İlk defa kendi iksirimi kullanıyordum orada. O yüzden de ilk defa kendi iksirimi kullanmak istedim. O yüzden öyle yaptım. Şimdi ya durun arkadaşlar. Şu, benim şu tavuklar ne arıyor burada? Hop, koy bunu, koy bunu, koy bunu, koy bunu. Kapı kalsın. Hı, şimdi niye kapı kalsın dediğimi anlayacaksınız şimdi. Çünkü bu evin kapısı gitmiş. Bu teras. Buraya teras merdiven koyarız arkadaşlar videoda. Hmm, Miko. Ne Miko bunun adı? Bunu Oni. Senin Maria mıydı? Maria'dır kesin bu ismi. Ama Maria bu. Maria bu tarafa giderdi de ondan. Ya bu evin kapıya gerek yok. İşte böyle şeyler var. Burada biz atlayız biz insanız hani Gihun'un düştüğü büyük şey yapmaya çalışmıştım. Burada da Squid Game'i patlama oyununun başka versiyonu var. Burada oklar geliyor. Zıplamamız lazım oklardan. Bak işte, eh, ah düştü. <laughs> Neyse. Şimdi geldik kuleyi gezdirmeye. Kuleyi çok iyi yaptım. Yani güzel. Giriyoruz. Burada sandıklarımız var. Sandıklarımızda böyle yay ve avına koymayı unutmuşum. Bakın böyle sandıklarımızda. Bu sandıklarda da hep aynı şeyler var. Yani şu üstteki sandıklarda da hep aynı şeyler var. Hep her sandıkta aynı şeyler var. Arkadaşlar burada yataklarımız falan var yatmaları için askerlerin. Burada işte böyle. Böyle bir kulemiz var. Burası da teras. Yani bak buradan da okçuluk atışı yapabiliyoruz.
Gördüğünüz gibi. Ben buradan yapıyordum okçuluk testi. Bakın arkadaşlar alta doğru atacağız ki daha zor olsun. İşte dur. O yumurtaları koymayacağım çünkü ben sandıkta biriktiriyorum yumurtaları. Saat gündüz. Şimdi arkadaşlar başka neyi gösterebilirim ki, şehrim bu kadar iyi. Şehir neyse. Böyle durun şu yumurtayı. O yumurta yapıyorsunuz ya siz hep. Yumurta koyalım. Bu eve bir kapı lazım. Hayır. Ya. Tavuk var bir sürü. Neyse benim şehrim böyleydi. Gelin şuraya küçük bir tuvalet mi yapsak sizlerle birlikte? Yoksa vaz mı geçelim? Vazgeçelim ya. Uhu, şuna bakın. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Aa, şurayı göstermiş miydim size? Balık tutuyorum buradan ben. Göstermiş olabilirim ama eğer gösterdiysem burayı izlemenize gerek yok. Çünkü ben burayı göstermemiş de olabilirim. Çünkü ilk satır videoyu silip duruyorum, silip duruyorum. Hep yanlış yapıyorum. Hadi gel bir balık. O yüzden hatırlamıyorum. Balık gösterdiysem az önce burayı ben hatırlamıyorum ki gösterdiğimi. O yüzden burayı geçebilirsiniz. Balık gel, balık gel. Ama isterseniz gösterdiysem bile geçmenize gerek yok isterseniz. Aa geldi. Aa tutamadım neyse. İşte böyle arkadaşlar. Hmm, neyse bu videonun da sonuna gelelim. Başka göstereceğim çok iyi bir şey yok. Dur bak arkadaşlar bu şelalelerden yapmak istiyorsanız yapılışını göstereyim şuraya. Zaten ben de yapmak istiyorum. Şundan alıyorsunuz. Su kovası. Su kovasız olmaz. Bir de kapak. Burada istediğiniz kapaktan kullanın ama delikli kapaklardan su akıyor. Delikli kapaklardan tercih etmem. Ben bunu koyu şeyden kullanıyorum. Şimdi bak buraya bir, iki, yani dur. iki, üç tane aralıklı yapıyorsunuz. Bak üç tane koyuyorsunuz ama aralarında boşluk olacak. Sonra bak buraya bir, iki yapıyorsunuz. Sonuçta bak burada üç, burada üç oluyor yine. Sonra buraya bir, iki yapıyorsun. Buraya bir yapıyorsun. Sonra buraya böyle böyle yapıyorsun. Sonra şöyle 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 yapıyorsun. Yok pardon. Şöyle yapıyorsun. Şöyle yapıyorsun. Şöyle şunları kırıyorsun. Bunu yapıyorsun. Sonra da tuzak kapılarını yerleştirmeye başlıyoruz. Ha.
Yapılışı böyle arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar ben bir yerden öğrenmedim bu yapılışı. Aa, dur yanlış yere koydum ya. Şeyden nasıl yani öğrenmedim arkadaşlar. Ben bu yapılışı şeyden. Of, yanlış yere koyuyorum. Hmm. Böyle kendim neydi arkadaşlar, bu şelale miydi? İsmini hatırlamıyorum. Yorumlara yazabilirsiniz lütfen. İsmini bilen söylesin ya. İşte bu şeyin yapılışını böyle yapıyordum, yapmak istiyordum. Sonra bir an değişik kapaklarla bir şey yapıyordum ama değişik bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Sonra aklıma böyle bir şey yaptım. Böyle oldu. Yapılışını öğrendiniz. Tekrar edebilirim ama edin ya şimdi. Yani bir daha izlersiniz videoyu geriye sarıp. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Haydi bay bay. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. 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 Ben bu kaplumbağa şapkasını niye takıyorum biliyor musunuz? Ben bunu sunucumda takıyorum arkadaşlar. Her sunucumda mesela hmm, bilmem ne. Her sunucumda takıyorum Minecraft'taki her her sunucumda. Niye takıyorum biliyor musunuz? Sevdiğim için yani. Benim sunucu şapkam bu benim. Neyse. Haydi bay bay arkadaşlar. Bundan sonra gelin bay. Ve bye. Uhu.